göz altında kaybedilen gazeteci Ferhat Tepe için adalet istiyoruz. Ferhat Tepe için. Son kayıp bulunana kadar burada olacağız. Ferhat Tepe'de tüm kayıplarımız için. Ferhat Tepe ve tüm kayıplar için. 19 yaşındaki Ferhat Tepe, Özgür Gündem Kadıkesi tüm yüz muhafiriydi. Onun hak ihlallerine maruz kalanların sesini oldu Ferhat 28 Temmuz 1993 tarihinde Bitlis şehir merkezinde silahlı bir tersizli üç kişi parasından kaçırıldı. Ailenin ve çalıştığı gazetenin ısrarlı başvurularına rağmen devletin ilgili Türk kurumları onun göz altında alınmadığını söyledi. Kaçırıldı ailenin evine telefon eden bir kişi Ferhat Tepe'yi Türk İntikam Kıbrı adına kaçırdıklarını serbest bırakılması için babası İstak Tepe'nin hep Gütlüz İl Başkanlığı görevinden istifa etmesi ve 1 milyar lira para ödemesi gerektiğini söyledi. İstak Tepe telefonda konuştuğu kişinin sesini kısa önce bir toplantıda kendisini tehdit eden komutanı Korkmaz Tayman'ın sesine benzettiğini tam oyuyla paylaştı. Her yer Ferhat'ı arayan ailesi ve gazetesi onun ağır işkence görmüş bedenini 13 gün sonra ve şuraya ayak gömüldüğü Elazığ kimsesiz mezarlığında ulaştı. Resmi kanıtlara göre Ferhat kaçıldığı yere yaklaşık 400 kilometre uzaklıktaki Hazar Gölü'ne yüzmeye gitmiş. Ancak yüzme bilmediği için boğulmuş ve balıkçılar tarafından bulunmuştu. Ancak Ferhat Tepe'nin bedenine ağır işkence izleri vardı. Ayrıca onu kaçırılırken gören ve Diyarbakır Jandarma Alağa Komutanlığı'nda işkenceli sorguda gördüğünü açıklayan 14 tanık mevcuttu. Buna rağmen iç hukuk yollarından bir sonuç alınamadı. Bunun üzerine aile ahime başvurdu. Ahim, Tayyip soruşturmasında şaşırtıcı eksiklikler olduğunu tespit etti. Olayın aydınlatılması için hükümetin Ahim'le işbirliği yapmadığını, gerekli bilgi, belge ve tanıklara ulaşımı engellediğini ve etkin bir cezai soruşturma yürütmediğini belirterek Türkiye'yi mahkum etti. Ailenin son olarak başvurduğu Anayasa Mahkemesi 16 Haziran 2016 tarihli kararında Ferhat Tepe dosyasında savcılığın soruşturmayı genişletmek için somut bir talimat vermediğini, olayı aydınlatacak adımlar atmadığını, delillerin toplanmasında gerekli ödünü göstermediğini ve soruşturmanın sürencemede bırakıldığını kaydederek etkili soruşturma yapılmadığı gerekçesiyle hak ihlali kararı verildi. Ancak zaman aşımı gerekçe gösterilerek dosyanın yeniden açılmasını engelledi. Sonuç olarak Ahim'in belirttiği gibi üç hukukta etkili bir soruşturma yürütme hususunda bilinçli olarak gösterilen yargısal direnç bugüne kadar devam etti. Adli süreç Ferhat'te bir işgalciyle evet. öldürenler ve bedelini kaybedenler için cezasızlıkla sonuçlandı. Kaç yıl geçerse geçsin, Ferhat Tepe için, Türk kayıplarımız için adalet istemekten devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğim. Cumartesi anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, gözaltında kayıplara karşı komisyon.